Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ اِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ لِيُنذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُم مِّمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا مِمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Yasin suresinden altmış dokuz, yetmiş ve mütakip ayetler. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ اِنْ هُوَ اِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ, biz ona şiiri öğretmedik. Her ne kadar öncesinde açıktan Hazreti Peygamber'in şeyi yoksa da ismi, zamirin ona döndüğü e, öyle anlaşılıyor. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ, biz ona şiiri öğretmedik. وَمَا يَنْبَغِي لَهُ, ona şiir öğretmek de icap etmiyor. وَمَا يَنْبَغِي لَهُ, bu onun için gerekmiyor da. Biz ona şiiri öğretmedik. Bu kabiliyet tıpkı insana beyanı öğreten Cenab-ı Hak, ifadeyi öğreten Er-Rahmanu allemel Kur'âne halakal insâne allemehul beyan. Beyanı nasıl Cenab-ı Hak kendisine izafe ettiyse insana ifade etmeyi, konuşmayı, düşünüp taşındıklarını, hissettiklerini yahut istediklerini e, seslendirmeyi, bunu bir cümle halinde ifade etmeyi, beyan. Bunu insana öğreten Cenab-ı Hak. Bunu e, yapabilmesi böyle bir lütfun e, neticesi. Demek ki anlıyoruz ki şiiri de Cenab-ı Hak insanlara öğretiyor. Birinde Böyle bir kabiliyet varsa bu Allah'ın ona verdiği bir imkandır. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ, ama biz ona öğretmedik diyor Cenab-ı Hak. Rivayete göre Abdülmuttalib'in çocukları içerisinde öyle ya da böyle az çok herkes şiir söylermiş, şiir söylemeyi becerirmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de bu yoktu diyorlar. Hatta Hazreti Ayşe diyor ki tam tersi şiire karşı ilgisiz ve eğer bir şiiri terennüm edecekse, bir şiiri söyleyecekse onun kenarını, ucunu, arkasını eğip büyümeyi severdi. Onu böyle bütün insicamıyla, güzelliğiyle okumaktan hoşlanmazdı. Daha başka rivayetler de var. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a bir gün Hazreti Peygamber bir şiiri yine adeti olduğu üzere önünü arkasını eğip bükünce Hazreti Ebubekir müdahale etmiş. Tabi o çok iyi biliyor şiiri. Demiş öyle değil, o şiir şöyle söyleniyor. Demiş ki ne fark eder? Sallallahu aleyhi ve sellem öyle demiş. Bazı alimler Hazreti Peygamber'in bilinçli olarak şiiri eğip büyüdüğünü, uzak durduğunu düşünürlerken bazıları da zaten yeteneksizdi bu konuda diyorlar ve ayeti de öyle yorumluyorlar. Yani Hazreti Peygamber'in e, mevcut şiire karşı da kendisi zaten şiir terennüm etmiyordu, kendisi yazmıyordu, söylemiyordu. Ha başkalarından olan şiirleri de önünü arkasını eğip büküyormuş. Yani o şiirin sahip olduğu şiiriyet kaybolacak şekilde söylüyormuş. İlla söyleyecekse eğer. Bunu ya bilinçli yapıyordu diyorlar ya da yeteneksizdi, getiremiyordu şiirin o şiir haliyle. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a yine soruyorlar başka bir rivayette. Şiir hakkında Hazreti Peygamber'in tutumu neydi diye. Kâne abgadul kelâmi lehu. Sözün en çirkini, en hoşlanmadığı biçimi şiiriyet içeren e, biçimiydi diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta ve hatta seciden de hoşlanmıyormuş. Bir gün Arap'ın biri Hazreti Peygamber'e işte daha doğmamış, konuşmamış, seslenmemiş, yememiş, içmemiş, dokunmamış diye e, anne karnında öldürülmüş bir bebeğin Hazreti Peygamber'den diyetini istiyorlar. O katilin tarafı da e, diyet vermek istemiyorlar. Hazreti Peygamber'e sav- kendilerini savunurlarken de işte daha henüz konuşmamış, bilmem ne yapmamış, yememiş, içmemiş diye secili üst üste bir e, yaratığın mı bedelini vereceğiz diyetini, bunun diyeti olur mu? Daha hayatını göze, dünyaya açmadı diye. Öyle uzun bir şey yapınca Hazreti Peygamber diyor ki eseca'un keseca'il cahiliyeti. Ne bu cahiliye secileri gibi üst üste aynı ifade kalıbını tekrarladı. Yani sallallahu aleyhi ve sellemin şiiriyete karşı, şiire karşı bu olumsuz tutumu rivayetlerde var. Yanı sıra yine rivayetlerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hasan bin Sabit'e kendilerini, kendisini hicveden, küçük düşüren, şiirleriyle küçük düşüren Mekke ulularından bazılarına cevap vermesi hususunda emirde bulunduğu da e, bazı rivayetlerde geliyor. Bu, bu kapsamda herhalde alimler bu iki rivayetleri topladıklarında herhalde bu kapsamda diyorlar. Yani kendisini savunma, medyatik araç olarak karşı tarafın kullandığı bir silahı kullanma bakımından müminler herhalde şiiri, şiiriyeti bu çerçevede değerlendirebilirler diye düşünüyorlar. Buna dair de Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet, özellikle ismi Şuara suresi olan, Şairler suresi olan e, surede de e, ki konuya dair ayetler de e, kanımca bu e, çerçeveyi destekliyor. Yani böyle mutedil bir çizgiyi destekliyor. Kur'an'da da yine konuya girişte Cenab-ı Hak şiiri böyle küçümser. E, hatta bu okuduğumuz ayette de var. Yani biz ona şiiri öğretmedik deyip Cenab-ı Hak devam edebilirdi. Ona gerekmez de demesi şiirin Hazreti Peygamber'e katacağı bir şey yok demek istiyor. Yani e, eğer şiir bir e, yüksek bir erdem olsaydı e, kişiye, bir kişinin kişiliğine e, pek çok şey katıyor olsaydı sanıyorum Cenab-ı Hak herhalde böyle demezdi. وَمَا يَنْبَغِي لَهُ, ona gerekmez de. Neresinden tutarsanız tutun, şiir ve şiirle ilgili burada bir tahfif var. Tamam, Hazreti Peygamber'in şanına ve ondaki Kur'an'ın şanına nispetle Cenab-ı Hak böyle dedi diyebilirsiniz. Ee, olabilir. Bu tahfif ama her halükarda ona nispetle de olsa var. Şuara suresindeki ayetlerde de diyor ki Cenab-ı Hak وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ. Şairleri de böyle dalalette olan tipler, aldanmış tipler, sapıklar takip eder. Yani nerede bir şair var, etrafında birikmiş insanlar varsa o birikmiş insanları bilin ki bunlar boş sözün taliplileri, ee, hakkı, hakikati arayan tipler değil, muqinundan değil, gerçeğin izini süren tipler değil. Söz olsun, kulağıma dolsun, hoşluk olsun, hani bizde diyorlar yeşillik olsun diye, bu tarz tipler. Şairler de bu ortamları seviyor. وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ أَلَمْ تَرَ أَنَّهُمْ ف۪ي كُلِّ وَادٍ يَهِيمُونَ. Görmüyor musun? Onlar her e, alana, her böyle bir kalabalığın olduğu yere koşup duruyorlar. Her vadiye koşuyorlar. Başıboş geziyorlar. Yehimun. Orada o kulağı dolduran, zaman zaman filancayı metheden, zaman zaman o şiiriyet içerisinde bir e, espriyi, belki bu e, Laubali, mala yani e, türden, belki daha başka türden esprileri onun içine yerleştiren, oralarda onları nazmeden, insanlara anlatan, buralara, buraların müşterileri. Cenab-ı Hak ayette diyor ya وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ. Bazısı var böyle boş sözü satıyor. Bir de bunun müşterileri var. Boş sözleri satın alıyorlar. Orada onlara para da veriliyor o ortamlarda. Laf. Bunları Cenab-ı Hak yani şairleri yererken onları boş sözü üreten ve kalabalıklara işte başıboş gezip kalabalıklarda bu tür sözleri nazm, şiiriyet içeren sözleri şey yapan ve eğer bir gün doğru güzel bir şey söyleyecekse de o söylediği sözle kendisinin alakası bulunmayan böyle bir şair tanımından gidiyor. وَاَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ Ve söylemedikleri şeyleri ve e, yapmadıkları şeyleri söylüyorlar. Yani günün birinde doğru bir şey söyleyecekse o da onun yapmadığı, yakınından dahi geçmediği bir şeydir. Hani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir şairiye, cahiliye şiirinden bahsedilmiş veya bir cahiliye şairinden bahsedilmiş. Şiiri iman etmiş ama kendisi iman etmedi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şiirinde o demiş ki "Elâ kullu şeyin mâ adallahi batilu." Muhakkak ki Allah dışında her şey boştur diye böyle bir güzel şiiri var. Ee, hatta Hazreti Peygamber cahiliye şiirinden şiirini toplasan bir tek bu var içlerinde demiş. Ee, yani bir değer ifade eden, Allah'tan başka her ne varsa boştur diye şiirine giriyor. وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ. Şairler, şairleri de sapıklar izler. Bu ayette daha sonradan gelen ayetler ile illa ile gelecek bir istisna her ne kadar belli ölçüde toparlansa da çok keskin ve sert bir giriştir. Şairleri bir anda e, insanı esfele safiline nasıl indiriyorsa Cenab-ı Hak, şairleri de bir anda böyle esfele safiline neredeyse tümden indiren bir ifade biçimi var. Sonra onları yeren e, ifadeler geldi, demin zikrettik. Ama bunları biraz da tanım gibi görmek lazım. Allah böyle şairleri yeriyor diye görmek lazım. Çünkü hemen iki ayet sonra illa ile istisna geliyor. İlla ile açılan çerçevede deminki söylediğim mutedil çizgi sanıyorum e, oluşuyor. İllellezîne âmenû. İman edenler hariç. Demek ki bir şair, şiir söyleyen bir şair eğer iman etmişse İllellezîne âmenû وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ve salih ameller işliyorsa, namazında, niyazında ise, şiiri onu salih amelden alıkoymuyorsa, başka şiir ile gelen mala yaniyi sanki biraz biraz def etsin, biraz biraz onu dengelesin, kompanze etsin diye وَذَكَرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا ve Allah'ı çokça anarsa, çok Cenab-ı Hakk'ı anacak. Çünkü şiir Kur'an'a göre sanki böyle e, Nazm-ı Celil'in, Cenab-ı Hakk'ın sözünün mukabilinde insan üretimi, mukabilinde insan hüneri, insanın buna mukabil alternatif bir çabası gibi. Ve dolayısıyla da Kur'an'la mı uğraşmak, şiirle mi uğraşmak? Sanki biraz insan şiirle bunlarla haşır neşir olursa Kur'an'ı zayıf olur, Kur'an'la alakası zayıf olurmuş gibi. Dolayısıyla da Cenab-ı Hak وَذَكَرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا ve Allah'ı çokça anarsa bu şiirle meşguliyeti onu e, Kur'an'dan, Kur'an ders etmekten, Kur'an'la alakalı